Ölçü bu değil midir?
Peki Sırrı Süreyya Önder'le, yani sosyalizmden gelen, bunu bilmeyen izleyicilerimiz için siz yayın öncesinde bu konuyu açmadınız ama ben kısaca söyleyeceğim. 12 Eylül'de 12 yıl ceza almış, 5 yıl hapiste kalmış, Mamak ve Ulucanlar'da bedel ödemiş bir sosyalistten söz ediyoruz. Ve bunu hatırlatalım. Sizi 2000'li yılların onlarında, yani bu 2011'deki seçimde mesela siyasal İslam'dan gelmiş Altan Tan'la aynı eksende buluşturan yaklaşım bir mağduriyet, bir şey mi, yoksa ideolojik olarak evet biz artık aynı yerdeyiz diyor musunuz?
Altan Tan bu ülkeye Allah'ın bir lütfu keremidir. Önce onu söyleyeyim.
Hangi vasfından dolayı?
Demokratlığıyla. Demokratlığıyla ve o inancın gerektirdiği mazlumun yanında durma tutarlılığıyla Allah'ın bu ülkeye bir lütfu keremidir. Şimdi defalarca teessüf ederim. Mesela niye Altan Tan'la ben bir arada durmayayım? Tam da Altan Tan'la benim yan yana durmam lazım. Yani bu ülkede Altan Tan'la kol kola girip gidemeyeceğim hiçbir yolculuk yoktur ben. Ama bu biraz önce sosyalist olduğunu vehmedip BDP'ye Kürt milliyetçisi diyen adamla bir bardak su içmeye gitmem.
Herkes için haber.